Facebook takipçi hilesi, Facebook'ta etkili takipçi artırma taktikleri. Dijital dünyada görünürlük her şey demektir. Özellikle Facebook gibi milyarlarca kullanıcının buluştuğu bir platformda takipçi sayısı genellikle bir itibar ve güvenilirlik göstergesi olarak kabul edilir. Bu noktada birçok kullanıcı hızlı sonuç alma arzusuyla Facebook takipçi hilesi gibi yanıltıcı yollara başvurmayı düşünür. Ancak bu bir binanın temelini dinamitlemekle eşdeğerdir. Sahte, bot veya ilgisiz hesaplardan oluşan bir takipçi kitlesi, etkileşim oranlarınızı beğeni, yorum, paylaşım yerle bir eder. Facebook algoritmasının gözünde sayfanızı spam olarak işaretler ve en önemlisi markanıza veya kişisel imajınıza onarılmaz bir zarar verir. Peki hile kelimesinin vaat ettiği hız ile organik büyümenin gerektirdiği sabır arasında bir denge kurmak mümkün mü? Cevap evet. Ancak buna hile değil, akıllı strateji denir. Bu stratejinin merkezinde ise süreci otomatikleştiren, analiz eden ve doğru kitleye ulaşmanızı sağlayan profesyonel araçlar yer alır. İşte tam bu noktada sektörde adını kalitesiyle duyuran S M M apiniz nokta com devreye giriyor. Bu platform, takipçi satın al mantığının çok ötesinde bir sosyal medya strateji ortağı olarak çalışır. Yanlış anlaşılan konu, S M M panelleri ve hile algısı. Piyasada hile olarak adlandırılan birçok servis aslında düşük kaliteli S M M, sosyal medya pazarlaması panellerinin sunduğu boş hesaplardan ibarettir. Bu hesaplar Facebook tarafından hızla tespit edilir ve silinir. Ancak S M M apiniz nokta com gibi yeni nesil ve profesyonel platformlar bu ilkel yöntemi tamamen terk etmiştir. Buradaki amaç sayınıza artı bin yazmak değil, o artı bin kişinin gerçek olmasını, etkileşim vermesini ve Facebook algoritmasına doğal bir büyüme sinyali göndermesini sağlamaktır. S M M apiniz nokta com, hile değil, stratejik büyüme motoru. S M M apiniz nokta com'u geleneksel ve zararlı hile sitelerinden ayıran temel fark, sunduğu hizmetlerin kalitesi ve çalışma prensibidir. Bu platform, Facebook sayfanızın ihtiyacı olan spesifik etkileşimleri sağlayarak organik büyümenizi tetikler. Peki bu sistem nasıl çalışır ve neden bu kadar etkilidir? bir. Analiz ve doğru paket seçimi. Platforma girdiğinizde karşınıza bin takipçi al gibi körü körüne bir seçenek çıkmaz. S M M apiniz nokta com öncelikle hedef kitlenizi anlamanızı teşvik eder. Sayfanız bir işletme mi, içerik üreticisi mi, yerel bir kafe mi? Olulu referans örneği senaryo bir. Ayşe Hanım, el yapımı takılar sattığı bir Facebook sayfası açtı. İlk başta sadece arkadaşları ve ailesi takip ediyordu. S M M apiniz nokta com üzerinden Türk gerçek takipçi ve kadın kitle hedefli bir paket seçti. Gelen takipçiler bot değil, Ayşe Hanım'ın potansiyel müşterileriydi. Takipçi sayısı artarken bu yeni kitle paylaşımlarını beğenmeye ve yorum yapmaya başladı. Facebook algoritması bu ilgiyi fark etti ve Ayşe Hanım'ın gönderilerini keşfet akışında daha fazla kişiye önermeye başladı.
Hile değil, akıllı bir başlangıç vuruşuydu. iki. Algoritma dostu ve doğal artış. Facebook, bir sayfanın aniden on bin takipçi kazanmasını şüpheli bulur. S M M A P I'nizin en büyük avantajı zaman ayarlı ve doğal gönderim yapabilmesidir. Satın aldığınız etkileşimler veya takipçiler hesabınıza bir anda yüklenmez. Günlere, hatta saatlere yayılarak sayfanızın gerçekten popülerleştiği izlenimini yaratır. Bu, algoritmayı kandırmak değil, onun dilinden konuşmaktır. üç. Etkileşim odaklı hizmetler. Takipçi sayısı tek başına bir hiçtir. yüz bin takipçiniz olup gönderi başına on beğeni alıyorsanız bu durum sahte olduğunuzu bağırmak demektir. S M M A P Iniz nokta com bu dengeyi bilir. Olumlu referans örneği senaryo iki. Bir içerik üreticisi olan Mehmet Bey, çok kaliteli videolar çekmesine rağmen yeterli izlenmeyi alamıyordu. Takipçi sayısı fena değildi ama etkileşim yoktu. S M M A P Iniz nokta com'u kullanarak sadece takipçi almadı. Yeni videosu için video izlenme, yorum hizmeti ve paylaşım destekli paketlerini bir arada kullandı. Video ilk yirmi dört saatte aldığı bu yoğun ve kaliteli etkileşim sayesinde Facebook'un trendlerine girdi. Platformdan aldığı beş bin izlenme ona organik olarak yüz bin izlenme olarak geri döndü. İşte bu hile değil, katalizör etkisidir. S M M A P I'nizi kullanmak, adım adım stratejik büyüme. Platformun kullanımı teknik bilgi gerektirmeyecek kadar basittir. bir. Güvenli kayıt ve bakiye yükleme. Siteye üye olup üç D Secure gibi güvenli ödeme yöntemleriyle hesabınıza bakiye yüklersiniz. Paranız siz harcama yapana kadar güvendedir. iki. Kategori seçimi. Sadece Facebook değil, Instagram, TikTok, YouTube gibi tüm platformlar için yüzlerce kategori bulunur. Facebook kategorisini seçersiniz. üç. Servis belirleme. Karşınıza Facebook Türk takipçi, Facebook gönderi beğenisi, Facebook video izlenme, Facebook yorum hizmeti gibi onlarca seçenek çıkar. dört. Hedef belirleme. İlgili link, Facebook sayfanız veya gönderi linkiniz ve istediğiniz miktarı girersiniz. beş. Siparişi başlatma. Siparişi verdiğiniz an S M M A P I'nizin akıllı sistemi devreye girer ve belirlediğiniz stratejiye göre, örneğin doğal artış seçtiyseniz yavaş yavaş gönderime başlar. altı. Analiz ve destek. Panelinizden siparişinizin durumunu anlık olarak takip edebilirsiniz. En önemlisi, yaşadığınız en ufak bir sorunda yedi yirmi dört aktif olan canlı destek ekibine ulaşabilirsiniz. Bu, hile sitelerinde asla bulamayacağınız profesyonel bir hizmettir. Neden hile yerine S M M A P I'nizi tercih etmelisiniz? Güvenilirlik. Pazardaki birçok sitenin aksine S M M A P I'niz şifrenizi istemez. Hesabınızın güvenliği her zaman yüzde yüz sizde kalır. Müşteri memnuniyeti. Kullanıcı yorumları ve referansları incelendiğinde en çok öne çıkan konu destek ekibinin hızı ve çözüm odaklılığıdır. Birçok kullanıcı daha önce dolandırıldıkları sitelerden sonra S M M A P I'niz ile gerçek hizmet aldıklarını belirtiyor. Fiyat performans. Sunulan hizmetin kalitesine, yani gerçek ve aktif profillere fiyatlandırmanın son derece rekabetçi olduğu görülür.
Ucuz ve boş hesaplar alıp hesabınızı riske atmaktansa biraz daha fazlasını ödeyip kalıcı ve etkili sonuç almak çok daha mantıklıdır. Sonuç, taktiğinizi değiştirin, geleceğinizi değil. Facebook takipçi hilesi arayışı sizi kısa vadede mutlu edecek ama uzun vadede itibarınızı sıfırlayacak bir bataklıktır. Başarıya giden yol hilelerden değil, akıllı taktiklerden ve doğru araçları kullanmaktan geçer. S M M apiniz nokta com, Facebook'ta varlık göstermek isteyen herkes için bir hile aracı değil, bir büyüme ortağıdır. Platform size sadece rakamlar sunmaz, size itibar, etkileşim ve en önemlisi organik büyümenin kapısını aralayacak o ilk ivmeyi sunar. Sayfanızı şansa bırakmayın, profesyonel bir stratejiyle yönetin. Bu ve benzeri bilgilendirici içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmak ve konu hakkındaki düşüncelerinizi veya sorularınızı yorumlar kısmında bizimle paylaşmak size daha iyi içerikler üretmemiz için bize ilham veriyor. Desteğiniz için teşekkürler. X X X.